Heh, sonunda teşrif ettiniz.
İpeyi giydirdim.
Allah Allah.
Tamam susun ya. Ben şimdi çocuklarla birlikte adliyeye gidiyorum. Halil, sen de Nuriye ile İpek'i köye bırakıp oradan adliyede buluşursun bizimle.
Nuriyeleri götürmek biraz zaman kaybettirecek ama en hızlısından gelirim abi.
Bak kızım, sakın hakim karşısında heyecan yapmayın. Geçinemeyeceğimizi anladık, bir gecede ayrıldık. O kadar açıktı ki bir gece yetti deyin. E zaten biriyle bir gecede geçinemeyeceğinizi anlıyorsanız bu çok büyük geçimsizliktir deyin. Ha bir de birbirinize büyük nefretle bakın. Ki hakim ikna olsun, tamam? Yani yoksa çekişmeli boşanma olmazsa bir senede boşamıyorlarmış. Avukat öyle söyledi.
İstersen kızların yerine sen katıl duruşmaya. O kadar güzel oynadın, o kadar güzel nefretle baktın ki ben bile ikna oldum geçinemediklerine.
Bak Mumu, bununla nikah gibi oyuna döndürüp bu çocukların boşanmasına mani olursan... Eğer bu çocuklar bu akşam boşanmadan geri gelirlerse bu eve sen o zaman benim nefretle bakışımı görürsün.
Tamam ya. O Veli ile Duru'nun evlenmesini geciktirmek içindi. Şakir'den boşanması lazım kızımın. Şakir'le evli kalmasını isteyecek halim yok herhalde. Veli gene bir derece.
Aa, sağ ol dayı ya vallahi.
Pardon ya, öyle demek istemedim.
Ya ne demek istedin acaba dayı?
Benim ne demek istediğimin ne önemi var kızım? Sen Şakir'i beğenmişsin, ben beğenmiyorum. Zorla mı? Bu neyin tartışması?
Ha, iyi insan da lafının üstüne geldi.
Hangimiz?
İkiniz de, ikiniz de. Kızım, benim sana anlattıklarımı Veli ile Şakir'e anlatırsın yolda. Hadi, hadi çao, çao.
Hadi bak, hadi gel. Hadi,
Hadi, hadi, hadi, hadi bir an evvel, hadi.
Hadi.
O Ercan'ı bu evde görmek istemiyorum. Defolsun gitsin buradan.
Tamam.
Ay anne gel ben seni bir öpeyim gel.
Ah yavrum, yavrum.
Dedemi sen arayacaksın değil mi?
Tamam, tamam. Boşanınca hemen haber veriyorsun. Ben de halledeceğim, konuşacağım. Her şey çok güzel olacak. Güzelim benim, çok güzelsin. Hadi iyi şanslar. Bakışları unutma.
Hadi bir an evvel, hadi.
Bizim araba yukarıda, hadi.
He, gel.
Anne, anne. Gel gel, öpeceğim seni.
Ne kız?
Gel öpeyim seni ben. Anne, bak dedemler akşam bize gelecekler değil mi ona göre?
Gider gitmez dedenlerle konuşacağım. Sen akşam için yemek düşün.
İlk iki dersi, hatta üçüncüyü kaçırıyor çocuk. Gidin artık ya. Böyle çocuk mu okutulur Allah aşkına? Hadi.
Hani benim örgüm Şakir? Unutmadın inşallah. Malum senin böyle bir unutma huyun var ya, ondan soruyorum.
Lafa bak şimdi ya. Ya sen şimdi benim niye yüzüme vuruyorsun, beni rencide ediyorum ki burada? Alt tarafı bir kere Mümine Nene'yi hastanede unuttum. Bir de anamı İstanbul'da unuttum. Başka kimi unuttum? Al burada örgün. Arka koltukta unutmadık herhalde. Ya ne yapıyorsun? İçine niye bakıyorsun? Yolda giderken ölçü mü öreceksin?
Ya buna bakıyordum Şakir, buna bakıyordum ama iyi akıl ettin. Ben yolda öreyim bari, bunu da canım sıkılmasın benim.
Seninle zor ya ben. Seninle çok zor.
Ah! Çık oradan. Çık oradan çık.
Oh, oh. Ölüyordum orada ya. Vallahi az kalsın yakalanıyordum ya. Heyecandan ateş bastı. Şimdi bunlar sahiden boşanıyorlar. Hay benim anlamadığım. Duru Veli'den bir günde mi sıkılmış yani? Böyle güle oynaya boşanmaya mı gidilir ya?
Ah ah, senin olan bitenden haberin yok değil mi?
Yo, ben bunu en son düğün gününde bırakmıştım. Ne oldu ki?
Oo, hadi gel anlatırım. Hadi kalk kalk. Gel ben ne anlatayım ben sana. Hadi.